Ben uyudum biraz. He, uyudum. Angel da uyuyor. Şimdi kalktım, biraz pirinç ıslattım. Ondan sonra bir pilav yapayım azıcık. Birer kaşık yeriz köftenin yanına. Yarın da e, şey bezelye pişiririm. Aydın, muzları da vermişsin. Sen yiyordun oğlum onları.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdiye kadar kayınvalidem
Bodrum'da. Ha, Meral'de mi varmış?
şimdiye kadar kayınvalidemin yanında söyledim de onların
Hangi Meral?
tane çocuğum var.
Şeydeki mi?
Ondan sonra iki tane var.
Bodrum'daki.
Onların başını
Aydın, ben banyoya gidiyorum yıkanmaya. De oğlum. Ya bu izlence diye bir program eski filmleri veriyor. Şey böyle hepsinden bir kısa kısa parça. Ama çok güzel. Hep benim gençliğimin filmleri. Sen ne yapıyorsun? Ha, iyi. Şeyden mi? O hani bir şey hani
Sevdiğim adamla gideceğim. Çocuk. Artık ona gerek kalmayacak. Bunca zaman bu sırrı yüklen...
Hadi şöyle.
Söylesene anne. Her şeyin bir sebebi var diye sus.
Yemek yiyor da ondan. Angel yemeğini yiyor orada.
Ay ne olur.
Maalesef tutuklama çıkabilir.
Yok yok. Tutuklanmaz o.
Görmüyor musun Angel'ı orada?
Yani benim damadım Türkiye'nin en iyi avukatı. O kendini temize çıkarır.
Daha sonra uzun uzun konuşuruz.
Tabii tabii. Git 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 sen git.
Angel'ı görüyor musun? Ben anlamadım ki.
Şimdi acil yardıma.
Arıyorum, arıyorum. Aç telefonu aç.
Şimdi
Ne yapayım açmıyorsan sen bilirsin. Dedim tabii evladım, insan evladını özlemez mi?
Hemen geliyoruz.
Nasıl keyfin bilir evladım, zorlamam ben. Hastasın, şey, yorgunum filan dedin ya.
Bizim
Sen bilirsin. Bilir.
yerine kıymetli kızlarının getirdiği damat geçer.
İster gel, ister gelme.
ama benim kıymetim bu kadar değil. Kimsenin bana kıymet
Kalmaz.
Köfte geldi. Köfteci sokağına geldi şimdi. Köfte gittik ya anne.
Ha.
O sokakta turşunun yanındaki ana geldi.
Ha, merdiveni var mı onun?
Var, merdiveni var. Hayır, yani, yani çok temiz kız ama zor.
Ne? Yok. E, şey, senin gittiğin o mu?
Hı?
Merdivenliğe mi gitti?
Bir de bir kendine bize yakın olan vardı. O kızlar da, o da var.
Ha. Aa, o güzel yapıyor.
Orayı yapıyor. Gelirse oraya kadar gelirsin, bilmiyorum. Nasıl
Orası Aydın getir. Aydın mama yiyor. Efendim. Ne var?
Diyoruz ne ne olmuş.
Gel sen de ye. Bamya,
Bamya, pırasa, makarna, şey çorbası.
makarna, pırasa, brokoli çorbası. Aydın kaç çeşit var? Yemeğin ne var? İyi evlat. Yedik Aydın. Bugün dört çeşit yemek yaptık. Pırasa, bamya, ondan sonra biraz makarna, bir de şey çorbası, brokoli. He? Yedik. Ama pırasayı akşam.